Yanına geldik. Başkanım bir kendini tanıt da.
Allah razı olsun Ramazan kardeşim.
Tarık abimiz büyük bir emekçi. Bir tanıt kendini de.
Allah razı olsun. Ben kendimi mi tanıtayım?
He.
Ya beni tanıtayım. Tarık Aygün. Eski geçen sene M G F başkanıydık. Kuş hobimiz. Eğleniyoruz. Hobi olarak yapıyoruz. Seviyoruz. Bu camiaya da bir katkımız olduysa ne mutlu bize.
Vallahi katkın oldu başkanım.
Ee, buradan da işte senin gibi eş dost arkadaşlar geliyor.
Artın fazla.
Muhabbet, sohbet, kuş uçuruyoruz işte.
Allah razı olsun başkanım.
Güzel kardeşim. Herkese kapımız açık. Her sabah buradayız.
Teşekkür ederim.
Bekleriz.
Teşekkür ederim başkanım. Evet, burada da yine benim toprağım var.
Toper Sürek. Başkanla birlikte uğraşıyoruz. Ramazan Paşa kardeşime başarılar dilerim.
Sağ ol başkanım, Allah razı olsun. Oo, Fatih Altın hoş geldin. Aleykümselam Suat abim hoş geldin. Ege hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aleykümselam.
Burada olsa derim ama çünkü
Evet abiler, kuş attı geliyor. Ama güneşli. Evet gidiyor. Bir. Ay maşallah nereye gidiyor? Arkadaşlar bunu akşam tezgaha getireceğim ha. Acayip metreli, bilginiz olsun. Güçlü abim hoş geldin.
Bunlar da benim muritler.
Evet orada da iki tane efsane geldi.
Dün o kümese dedim ya kuşları koydum bunlar.
He.
Benim bunlar fırtına.
Buna Tarık abinin fırtınaları. Fırtına Kemal geldi. <laughs>
aynen öyle.
Dün uçmadı kuş da.
Ha.
Yerli biraz sonra tutuyordum.
Geldi bir tane. Bir tane de az önce videoyu açmadan geldi. Bunun dalışları güzel başkanım.
Bunda atma var. Bir atma var bunda.
Evet. Hava da sıcak arkadaşlar, yanıyor. Yani sıcak havada bile.
Ya Ramazan bir de bu havada hazır kuş olmaz yani. Bu, bu havada kuş kuş tüyü de şeyde bunlar nasıl hazır olsun yani zor.
Vallahi bu havada olmaz. Evet kuş geliyor. Aynen öyle başkanım.
Bunlar taklayı çevreni kessen dokuzuncu onuncu ayda uçuracaksın abicim. Bu işin kuralı bu.
Aynen öyle başkanım. Hava yanıyor arkadaşlar.
Gençler.
Gerçekten bu havada hazır kuş bulmak
Yok abi sağ ol.
Ramazan burada oturabilirsin.
çok zor.
Bir taşıma
Eyvallah abim.
Keyif daha akşamdan beri bir
Akşamdan beri sarı göz sarı göz ulan.
Sarı göz ha dün uçurduğumuz mu? Hoşunuza mı gitti?
Ha.
Ha.
Kuşun iyisinden nasıl anlıyorsunuz lan? Şöyle.
Kuşun iyisinden anlıyor ya çocuklar. Bak ne diyor Tarık Başkan diyor.
Sarı göz.
Dün uçan kuş diyor mükemmeldi diyor. Evet.
Abi ya sinek sinek oldu havada resmen.
Allah Allah.
Bulutlarla yarı yarıya.
Şimdi,
Seyis ya bu.
Havada dokuz tane
Geleceğin seyisi bu.
hadi inşallah.
kuş havada.
Oy.
Yolu bahtı açık olsun. Arkadaşlar bu havada gerçekten kuş uçurmak çok zor. Emek veren emeğinin karşılığını alsın.
Kuşun ayakta durması bile kolay değil. Kuş ya kanat sallıyor. Şu, şu anda normalde bir buçuk saat uçan kuş yarım saat uçsa büyük başarı yani. Zor yani.
Aynen öyle başkanım.
Tüy zamanı abicim.
Arkadaşlar beğeni yaparak gelelim size zahmet.
Ha burada yine daha arkadan iniyor.
Arkadan patladı arkadaşlar.
Biraz ısıtsın da.
Aleykümselam Muhammed Çetinkaya. Biraz ısınsın bakalım kuş daha yeni kalktı.
Çok sayı yapıyor Ramazan.
Allah Allah.
Allah.
Kaç tane yapıyor?
Vallahi saymada ya bir otuz beş kırk tane yapıyor herhalde. Ben başkan.
Arkadaşlar kırk tane yapıyormuş.
Atlıyor atlıyor yani.
Attı yani.
Bilginiz olsun, akşam bu da tezgaha gelecek yayına. Alın güzel kuş alın, güzel kuş besleyin. Tüy kadar ömrü olsun. Alan arkadaş hayrını görsün. Ulaş Dalkıran merhabalar.
Daha yeni ya. Tam yerini yapmadı. Değil mi?
Yapar abi ya. Uçtuğu yerde yapsın yerini.
Öyle.
Aç arkada.
Evet bir daha patladı burada.
Bir gelir hedefe.
Biraz ısınsın arkadaşlar. Şu an ısınmadığı için kuşa dayanıyor değil mi başkanım?
Dayanıyor dayanıyor.
Allah razı olsun. Azamet Çetinkaya. Aleykümselam. Arkadaşlar Fırtına Kemal bu. Acayip atımları var ha. Bak bak bak, bak geldi. Fırtına Kemal diyoruz bunun adına. Aleykümselam Bekir abim, hoş geldin Bekir abim. Elazığ selamlar. Adamın dibi. Allah seviyorum seni ya. Evet patladı gidiyor. Ay maşallah. Acayip metreli ha. Aferin lan sana. Vanlıyım Vanlı. Vanlıyım, şanlıyım, kılıcı kanlıyım. <laughs> Sizler için sıcak mıcak dinlemiyorum. Bakın sabahın köründe geldim. Sağ olsun başkan kahvaltıyı hazırladı. Kahvaltımızı yaptık.
Sana bir şey söyleyeyim.
Birkaç tane yavru izledik.
Ha buradan yukarı çık. Sol tarafta bir tane hidroforu yapan yer var ya.
Bak geldi.
He.
Bak o açık mı orası? İleride bir yüz metre ileride soldan.
Solda solda.
Bizim şey bozulmuş, onunla uğraştım başkan ya.
Yok mu?
Makine değil.
Ergin abim arayacağım seni. Ergin Besti abim arıyor. Evet geliyor arkadaşlar. Geldi. Geldi geldi. Çok güzel geldi. Lan atlamasın. Arkadaşlar ses gidebilir. Telefonum çok çünkü.
Şöyle yapalım.
Dedim sana.
Biraz.
Allah abi.
Ses geliyor mu arkadaşlar?
Akşam onu buraya tutamadım abi.
Telefonum çaldı. Kusura bakmayın. Evet, kuş geliyor arkadaşlar.
Saat bayağı oldu. Üç oldu, ben evde yokum şu anda. Birazdan gideceğim bu
Niye lan?
Biraz abi.
Aleykümselam Hamit abim, hoş geldin.
Vardı, ondan sonra ayarladım saat üçe kadar.
Babacığım geliyor mu ses? Tamam.
Ondan sonra
Abi Hamit abinin sana selamı var başkanım.
Aleyküm selam.
Bak orada patladı Ramazan bak.
Allah razı olsun.
Evet, kuş orada patladı arkadaşlar.
Benden de çok çok selam söyle.
Acayip metreli ha.
Bütün dostlara selam olsun.
abi abi.
Hala gidiyor bak.
Başkanın da size selam var. Halen gidiyor arkadaşlar. Ay maşallah sana be. Orada patladı. Vallahi halen bırakmadı. Başkanım iki üç tane kuş aç da fazla uçmasın ya. Gelsin biraz çalışsın.
Olur.
Açın postaları.
Dur açayım başkanım. Biraz hareket edeyim.
Yükseldi. Attı geliyor. Arkadaşlar bunu akşam kapına, ben size söyleyeyim. Çok esnek bir hayvan. Yeni başlamış. Acayip metreli güzel. Baba roket gibi geliyor ya. Bak.
Açık mı?
Yok abi.
Evet geldi geldi lan kaf baba patladı bir. Oy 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 oy. Nereye gidiyorsun lan? Lan halen gidiyor be.
Bu sen bayağı çalışıyor Ramazan bu. Çok çalışıyor.
Allah Allah.
Bu zamana bu tüye iyi abi. Ne aldı?
Başkanın da size selamı var. Dünyalar kadar. <laughs> Evet geldi arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ay maşallah sana be. Aleykümselam Emir canım, hoş geldin. Yiğit hoş geldin. Teşekkür ederim abim benim. Arkadaşlar kuş çok çalışıyor. Hava çok sıcak. Bak geldi bak. Hop roket gibi geliyor be. Allah'ına kurban lan. bir, iki, üç. Ay maşallah sana be. Akşam bunu da getireceğiz arkadaşlar. Bu da yayında olacak. Vallahi normalde ısınmasını bile beklemedim. Hava çok sıcak dedim, biz yanıyoruz. <laughs> Biraz çalıştır, indir. <laughs> İndir. Geliyor arkadaşlar, buradan geliyor. Bak gel bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aferin lan sana.
Adem Togay akşam yayına gelirsin abim. Orada görürsün.
Ramazan herkese böyle kuş vermem abi yani. Sana yakışır diye veriyorum ha hepsini.
Allah razı olsun başkanım. Evet başkan.
Doğru dürüst oynayan kuş da yok bu zamanda yani. Bizim kapıda biliyorsun.
Evet başkanım dedi ki Ramazan sana öyle kuşlar vereceğim ki seni de mahcup etmeyecek beni de.
Hayır sö- sana söz verdim, sözümü de tutuyorum yani.
Evet geldi. Bir.
Biz abi kardeşiz.
İki. Aferin. Vallahi başkan dedi ki Ramı sana öyle kuşlar vereceğim. Ne seni mahcup edecek ne beni mahcup edecek. Sen kaliteli adamsın. Kaliteli kuş satıyorsun. O yüzden sana en iyileri yakışır dedi. Allah razı olsun. Biz de buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Sizlerin huzurunda kuşlar getireceğim size. Hem rüzgar var hem güneş var. İkisi bir arada. Kuş da var. Üçü bir arada oldu. Şekeri de var yani düşünün. <laughs>
Postalarım benim, yadigarlar.
Evet. Başkanın postaları da efsane mübarek. Geldi. Abi oyun kuşu satıyoruz zaten. Bak geldi. Bir. İki.
Rüzgarı görüyorsun değil mi?
Üç. Dört. Beş. Aferin lan sana. Arkadaşlar feci'de rüzgar var bu arada. Hem rüzgar hem güneş.
Bizim bura yüksek ya, rüzgar antikabımız. Bak şurada rüzgar gülü var kameranın üstünde.
Evet.
Nasıl dönüyor böyle? Her türlü dönüyor.
Biliyorum başkanım. Ya kamerada zaten rüzgarın sesi duyuluyordur.
Bizim burada en büyük sıkıntımız en büyük sıkıntımız rüzgar Ramazan. Yüksek ya burası.
Evet. Geliyor abiler, bir daha geliyor. Savaşa gittiğiniz zaman bu kuşu alın, bu çok mermi atıyor, bilginiz olsun. <laughs> Evet Suat abi sana gelsin bu baş. Geliyor Suat abi. Yani yabani yüzüne gelemedi. Yabani kuşun aklını aldı.
Ha, orada.
Evet geldi arkadaşlar. Çok çalışıyor. Evet gidiyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aferin lan sana. Ay maşallah. Aleykümselam Hakan abim. Hoş geldin abim benim. Benden kuş almadın Adem Togay. Benden alsan oynar. Benden almadığın için oynamıyor. <laughs> Yavru uçtu. Geldi geldi tamam.
Bunlar hiç uçmamış.
Hakan abi görüyorsun. Her yerde kalite. Geldi. Canlı canlı izletip alan tek adamım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aferin lan sana. Hem metreli, hem metreli hem güzel arkadaşlar. Bunu yapan bir kişi var, o da benim. Ramazan Alış. Kalitenin ve güvenin tek adresi. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kuşçusu.
Çay içiyor mu Ramazan? Çay.
Bak patladı gidiyor. Başkanım ben içmiyorum, sağ ol. Acayip metreli arkadaşlar. Akşam yayında. Akşam yayında canlı canlı izleyin. Allah razı olsun Hakan abi. Yerdeki postalar da efsane ha. Evet bir daha geliyor. Adamın başını döndürürüm ha ona göre. <laughs> Geldi. Geldi Hakan abi geliyor. Senin için geliyor bu sefer. Ben diyor ölüm makinesi. Geldi. Vallahi geldi. Aferin. Bir, iki. Ay maşallah be. Boynum kırıldı lan. Üç. Ay maşallah sana be. Arkadaşlar canlı canlı izle al. Bu kadar net. Canlı canlı. Gözlerinizle izleyin. Yani bizim bir şey dememize gerek yok. Siz kendi gözünüzle izleyin. Bak geldi. Bir, iki, üç, dört, beş. Ay maşallah be. Altı. Ay maşallah sana be. Abiler mezat akşam saat dokuzda. Akşam saat dokuzda. Herkese haber verin. Gelin buraya. Hakan abi görüyorsun. Bu işi benden daha iyi yapan varsa ben buradayım. Kaç kişi gördünüz böyle gittiği yerde canlı açıp kuş aldığını? Kimse yapamaz.
Hele bu, bu mevsimde abi.
Allah'ın izniyle. Hele bu mevsimde başkanım.
Yani gerçekten bu mevsim herkes emek veriyor. Binlerce insan kuş uçuruyor. Biz bu camianın içindeyiz. Profesyonelce kuş uçuruyoruz. Bu mevsimde doğrusu İstanbul'da altıncı ayın otuzunda kümesleri kapatacaksın abi. Doğrusu bu.
Aynen sıcak.
Zor iş yani. Bu mevsimde bu takla o da bizim şansımıza yani, anlatabildim mi? Bizim kuşlar biraz dirayetli, güçlü olduğu için e, biz de eğleniyoruz yani.
Başkanım.
Hobimizdeyiz.
Emeğine sağlık başkanım.
Geldi geldi şuradan şuradan.
Nerede? Evet arkadaşlar geldi. Geldi. Aferin lan. Bir, iki, üç, Ay maşallah sana be. Dört. Aferin be. Vallahi yapıyor ya.
Bunlar bir de hedefçi Ramazan. Bunlar hedefe tam gelir.
Ya.
Yani iki metreye çökerler. Şimdi tam hazır değil daha yavru hayvan, anladın mı?
Arkadaşlar bir de yeniymiş ha.
O yüzden sağdan soldan geliyor. Biliyorsun hazır kuş hazır oldu mu yerini yapacak, rüzgara göre gelip girip gidecek yani kuş. E şimdi bu her yerden geliyor yavru daha yani. Ama sayıları çok, mesafe takla çok. Altları sağlam.
Maşallah.
Alan arkadaşlar güle güle uçursun, bize dua etsin yani. Başka bir şey istemiyoruz.
Allah razı olsun başkanım. Evet arkadaşlar, yeni yeni başlayan yavrular da getireceğim. Bilginiz olsun. Daha böyle havada kafayı kaldırmış. Alacaksınız. Bakın sabah geldik buraya, oturuyoruz sabahtan beri. Sağ olsun başkanımız çok güzel ilgileniyor bizde. Allah razı olsun. Allah razı olsun Hakan abim. Geldi bak Hakan abi. Kuş girdikten sonra yükseliyor, oradan atıp geliyor. Geldi. Girdi. Ay maşallah sana be. Hadi yürü be. Bir. Aa iki. Maşallah sana be. Yani arkadaşlar vallahi ne getiriyorsam yayına atıyorum abi. Ne getiriyorsam. Kesinlikle kuş ayıklamam, kuş ayırmam. Bak orada tuttu bak. Bir, iki. Ulan her yeri delip geçiyorum be. <laughs> Her yeri delip geçiyorum. Evet bir daha geliyor. Geldi. Bak buradan geliyor bak. Hop. Patladı. Bir, iki, üç. Hay maşallah dört. Allah'ına kurban lan senin. Şunları bir hedefe topla abi. <laughs> Bunlar kuşun yerini şaşırttırdı. Evet arkadaşlar kuş yükselmiş. Yükseldiği gibi atıp geliyor bakın. Hop. Balıklama geliyor. Ne diyorduk? Balık tavada, kuş havada. Alın sizi havada.
Ramazan bir tane daha ayna kuyruk kardeşi var burada.
Evet.
O da böyle havaya başladı. Onu da sana vereceğim. İki tane de bende var. Kestim. İkisi benim, ikisi sende yani.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar iki tane kardeşini kendine, bununla da kardeşini bana verdi başkan. Sağ olsun, Allah razı olsun. Vallahi Ramazan bu işi sen çok hakkıyla yapıyorsun. Ben diyor seni takip ediyorum. Bu işi en güzel şekilde kimseyi kandırmadan yaptığın için sana sınırsız destek dedi. Ben de Allah razı olsun dedim. Zaten önemli olan budur. Ee, kimseyi kandırmadan işini güzel bir şekilde yapan kim varsa Allah işini gücünü rast getirsin. Ama milleti kandırıp milletin parasına göz diken kim olursa olsun, ben dahi olursam Allah yedirmesin. Bu kadar net.
Aleykümselam Iğdır Kuşçuluk. Evet patladı gidiyor. Aferin lan sana. Ulan güneşe gidiyorum be. Suat abinin dediği gibi harbiden güneşe gidiyor. Lan nereye gitti lo? <laughs> Fatih Engel hoş geldin. Arkadaşlar dediğim gibi kuştur. Olmaz bilmem ne olmaz. Bunun için kalp kırmaya gerek yok. Beni ararsın, ben hoş bir şekilde bunu telafi ederim. Allah'ın izniyle. Aleykümselam Engin abim hoş geldin. İsmail Tığlı hoş geldin. Allah razı olsun. Yani
Ha, burada burada buradan gidiyor. Ben burada gibi gördüm.
evet geldi arkadaşlar. Roket gibi geliyor ya. Roketsan'da çalışıyor sanki. Aleykümselam Özbekistan'a da bizden selamlar. Arkadaşlar bu kuş Roketsan'da çalışmış daha önce.
Ha abi oradan geliyor.
Nereden geliyor? Bak bak atlı geliyor bak. Hop geldi. Çok güzel geliyor be. Allah'ına kurban be. Buradan hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Yapamadı, beceremedi. Hırsını yenemedi. Gelecek.
Kuşlar hedefe sür hedefe.
Evet geldi. Çık oradan. Evet. Gidiyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ulan boynum kırıldı be. <laughs> Başkanım bu Tatanoz grubu herhalde.
Vallahi
Abi rüzgar var, sesi biraz az, evet. Sesi biraz az kuş. Güzel ama. Fatih Altın. Yani sesi duyuluyor da o kadar hani desem ki ağam şahım bir sesi var, yalan söylerim. Ama sesi kulağa geliyor yani.
kupalar da geçerli ya.
Hakan abi bu tatanozcu ya. Bak geldi geldi. Vallahi geldi. Vazgeçti. Habire geliyor ve metreli her seferinde sekiz dokuz takla dönüyor. Bak orada patladı bak. Hırsını alamıyor. Aynen öyle Mustafa Kemal Güngör. Yani kuş daha yeni yerini bile tam yapmamış. O yüzden dağınık çalışıyor. Bak geldi, çok güzel geldi be. Allah'ına kurban lan. Ulan beceremedi, patladı. Bir. İki. İlk defa bir tane kısa yaptı.
Arkadaşlar yani ben öyle anlatamam. elli tane yapıyor, yüz tane yapıyor diyemem. yüz tane yapıyorsa zaten canlı açarım size gösteririm. Yani senaryo anlatmanın bir hükmü yok.
Yok. Bunda sayı var Ramazan.
on tane de yapıyorsa bunda sayı var, evet.
Sayı var.
Var var zaten kaç tane geldi ya, görmedin mi? Öyle yok elli tane yapıyor, yüz tane yapıyor, ben kesinlikle onu diyemem. Yapıyorsa zaten açar size gösteririm. Her çıkarttığım zaten elli tane altmış tane atlarsa vallahi öyle bir şey bende de yok. <laughs> Bende de yok. Bana da lazım. Bak geldi. bir, iki, üç, dört. Ay maşallah sana be. Eyvallah Sebo. Hoş geldin. Aleykümselam Nasip abim, hoş geldin Nasip abim. Abiler akşam yine Tatanoz grubundayız. Bilginiz olsun. Sloganımız Tatanoz. Kuş bakın arkadaşlar açılmış. Attı geliyor. Çok güzel geliyor. Bak binanın üstüne düştü. Düştü düştü arkadaşlar. Bakın rüzgarın sesini de duyuyorsunuz bu arada. Aferin lan. Bir, iki. İnecek. İnemedi. Üç. İnemedi arkadaşlar. Rüzgar bastı ama inecek. İnecek inecek. Bir, iki. İnemedi. Rüzgar bastı. Vallahi burada rüzgar basıyor arkadaşlar. Evet bir daha geldi. Bir, iki. Evet geliyor. İnecek. Bir, iki, üç. Ay senin Allah'ına kurban. Dört. Lan rüzgar basıyor arkadaşlar. Beş, altı, altı, yedi. Ay senin Allah'ına kurban lan.
sekiz yap, sekiz yap. Ha.
Sekiz. Bir tane daha vurma. Vurma, boynunu kırarsın valla.
Ya dedim ya Ramazan en az beş altı taklayla iniş yapar.
Evet arkadaşlar kafadan da full tüyü de ben şöyle salmayı alayım size göstereyim. Kafada var ya şey gibi tüyü de. Ramçom hoş geldin Ramçom. Böyle koyu bir mavi. Arkadaşlar görüyorsunuz kafa full tüyde.
Ramazan.
Hakan abim görüşürüz, Allah'a emanetsin.
Ramazan. O elli üç bin beslenecek kuşları vereceğim. Bak bak.
Bu mu?
Ya oradakileri sana vereceğim. Evet.
Evet. Arkadaşlar ee, bu kuşların bu kuşların hepsini akşam size getiriyorum. Bakın kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı tane kuş getiriyorum. Arkadaşlar kuşlara bakın. Bu kuşları üstüne atlayın. Ben size sadece şöyle söyleyeyim. Bu kuşlar acayip sayı yapar, acayip metre yapar. Tekrar tekrar söyleyeyim, kuşların özelliklerine de bakın arkadaşlar. Artık robot mu dersiniz, savaşçı mı dersiniz? Ben size söylüyorum. Bu kuşları alın güle güle besleyin. Beğenmediniz, ben buradayım. Hepsi başlamış kuşların. Kesinlikle yatık matık kuş yoktur arada. Hepsi başlamış. Alın kuşlarınıza kan girin. Uçurun. Keyif yapın abi. Ben size söyleyeyim. Bakın bunu zaten izlediniz. Hepsi bu ayarda neredeyse. Kafayı görüyorsunuz full tüyde. Alın arkadaşlar, güle güle uçurun, güle güle besleyin. Tüy kadar ömrü olsun. Bu kuşları alıyoruz İnşallah. Bunlar hep bakın az önce bu uçtu. Başlamış havada. Aynı şekilde bu kula. Yani hepsi başlamış arkadaşlar. Size var ya A kalite kuşlar getiriyorum. Vallahi getiriyorum. Aleykümselam Birsayım, hoş geldin. Değerini bilin. Sizler için ben savaşıyorum. Ne diyorum? Siz evde uyuyun, ben sizin yerinize giderim. Ya bana da lazım bir tane böyle ya. Evde oturayım başkanım, suya sabuna dokunmayayım. Ayağıma gelsin ya.
Ya emeğine sağlık Ramazan. Şey yok.
Vallahi ya.
Vallahi biz sana söz verdik. Sözümüzü tutuyoruz. Aynı ayağında kendi uçurduğumuz kuşların, ben biliyorsun nasıl nerelerden ne emeklerle aldım.
Allah razı olsun. Evet.
Markalarım ayağında abi. Kötü olsa zaten veya güvenmesem markaları ayağında niye kuşlarımı millete vereyim, şey yapayım. Kuşlardan canımız çok yandı. O yüzden elimizdeki bizde ne varsa kendisi kestiklerim kardeşlerin aynısı fazla diye bir de sözümüz var sana. Sen de bu işi gerçekten dürüst yapıyorsun. Allah yolunu bahtını açık etsin kardeşim.
Allah razı olsun başkanım.
Allah gönlüne göre versin.
Sağ ol başkanım.
Bol kazançlı, bereketli kazançlar versin.
Amin başkanım cümlemizden.
Helalinden çoluk çocuğunla yemeği nasip etsin kardeşim. Bu iş böyle yani.
Allah razı olsun başkanım.
Bir de insanlara yani senin gibi esnaf arkadaşlar lazım. Çünkü neden? Biz çoğumuz her yerde kuşu inanamıyoruz, göremiyoruz, bulamıyoruz. E sen hem kuş sahibini hem kuşu tanıyorsun. Her yerden kuş almıyorsun. Bunlar çok büyük bir artıdır yani camia için. Yeni kuşa başlayan arkadaşlar için. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Yani tecrübe her zaman tecrübedir.
Evet.
Sen tecrübelisin. Ben bile o kadar tecrübeli değilim. Tamam biz başkanlık etmişiz. Çok kuşların için haşır neşir olmuş ama sen bunu her kapıdan, her yerden görüyorsun. Kuşların huyunu suyunu biliyorsun. Ona göre alıyorsun ve insanlara sahiplendiriyorsun. E kötüyü alıp kötü verip insanları arkandan konuşturur musun kardeşim?
Konuşamam. Bak ben bir sözüm var. Ben kuşu satan adamı her yerde bulurum. Dünyanın her tarafında.
Ama kuşu alacak adamı bulamam. O yüzden benim için kuşu alacak adam önemli.
En önemli olan o.
Bir de şu var ama yani şimdi geldim buraya, tamam başkan, arkadaş, dost, lafımıza sözüme. Biz şimdi bizim dediğimiz lafa göre, kuşları anlatmamıza göre de sen müşterine onu anlatıyorsun.
Evet.
Yani şimdi bu da çok önemli yani. O yüzden alışverişlerde dostluk önemli arkadaşlar.
Aynen öyle.
Her şey para pul değil. Kuş yani on lira, beş lira, yirmi lira kuşa vermişsin problem değil. Bir kuşla bir arkadaş üç sene uğraşıyor. Biz uğraştık abi. Kandırıldık yani. Gerçekten çok e, sıkıntılar çektik, bir şey diyemedik. Parasında hiç kimse değil ki bu işin. Bu iş yani hiç kimsenin ben parasında olduğuna inanmıyorum.
Yok.
Emek veriyor abi. Ben her sabah altıda geliyorum. Ben bu işi seven hobim. Her sabah üç dört saatimi ayırıyorum. E şimdi benim saatlerimi, zamanımı bir kuşla iki üç ay uğraşıyorum. Bu parayla olacak iş mi ya? Soruyorum sana.
Olmaz. Bakın arkadaşlar. Başkanımın her daim çayı var. Bakın pervaneyi bile koymuş <laughs> sıcakta korunmak için. <laughs> Açık havada pervane çalıştırıyor valla.
Aynen öyle.
Adamsın bak.
Kümesimiz var, kulübemiz var kuşun, buzdolabımız var, her şey var Allah aşkına.
Bakın arkadaşlar kışın da buraya. Kı- kışın da buraya geliyor arkadaşlar. Yazın burada. Kışın burada. Yağmur mağmur yağdı da burada. Yani gelmek isteyen herkes gelebilir ha. Misafir olabilir. Bakın bilgisayarı bile var başkanımın. Kamera <laughs> sistemi her şey var. Valla yer mükemmel. Postalar zaten efsane. Günaydın Boracığım, hoş geldin. Aleykümselam Metin abim, hoş geldin. Abiler akşam size çok güzel kuşlar vereceğim. Saat dokuzda yayında olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Zaten kuşların tanıtımını yapacağım. Şimdi bir kuş uçuyordu, ona video yaptım. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Şu postaları sok içeri.